Yedi kat gökler ve yerlerin sahibi için istiğfar edeceği bir dua. Güç, kuvvet ve beka, sonsuzluk ile aziz olan ve ölümle kulları kahreden zatı tesbih ederim. Faziletleri. Rivayete göre Yahya aleyhisselam, Danyal aleyhisselamın kabrini ziyaret ederken kabirden bu zikri diyen bir ses duydu. O anda sema cihetinden kudret ve beka ile aziz olan ve ölümle kulları kahreden ancak benim. Bu tesbihi okuyan için yedi kat gökler, yedi kat yerler ve içindekiler istiğfar ederler diye kendisine Mevla Teala tarafından nida geldi. Hak dostlarından Abdülkadir Geylani'nin Kuddise Sirru duaları. Allah'ım bizi bize döndür, bizi kapında durdur. Allah'ım bizi senin için sende ve seninle eyle. Bizi sana hizmetkar, bahtiyar eyle. Almamızda da vermemizde de yalnız senin için olsun. İçimi senden başkasının sevgine mekan olmaktan temizle. Bizi nehyettiğin yerlerde bulundurma. Emrettiğin yerlerde bizi bize kaybettirme. Zahirimizi sana günah işlemekten, batınımızı da sana şirkten koru. Bizi nefislerimizin elinden al, kurtar, sana ulaştır. Bütün fiil ve hareketlerimiz yalnız senin için olsun. Yalnız sana güvenelim, yalnız sana dayanalım. Senden gafil olmak bedbahlığından bizi uyandır. Bizi sana itaat, ibadet ve münacat elbiseleriyle giydir. Kalplerimize ve özlerimize sana yakınlık zevkini tattır. Nasıl ki gök ile yer arasını ayırdıysan, günahlarla bizim aramızı da aynen öylece ayır. Bizi günahlardan uzak tut. Nasıl ki gözün siyahı ile beyazının arasını biri birine yakın ettiysen, aynen onun gibi bizi de sana kulluğa, sana taata yakın et. Ey bir olan yaratan! Bizi seni tevhid edenlerden, birleyenlerden eyle. Senin yolunda gitmemize engel olanlardan bizi kurtar. Bizi kendin için seçilmişlerden eyle. Bizi yalnız kendinle ünsiyet ettir. Senden başkasıyla ünsiyet etmekten koru. Bizim bütün kederlerimizi bir tek keder yap, o da sana yakınlık olsun. Dünyada ve ahirette sana yakın olmak düşüncesinden başka bir kederimiz bulunmasın. İbrahim Hakkı Bursevi Hazretlerinin Ruhul Beyan tefsiri eserinde geçen arı ve karıncanın ibretlik kıssası. Bir arı bir karıncanın binbir güçlükle taneyi yuvasına götürdüğünü görünce ona şöyle seslendi.
Ey karınca! Bu kendine yüklediğin nasıl bir meşakkat, seçtiğin nasıl bir yüktür? Gel de benim yediğim içtiğim yeri bir gör. En güzel ve en hoş yiyecekler benden artmadıkça padişahlara ulaşmaz. İstediğim yere konar, istediğimi seçer ve istediğimden yerim. Bu sözleri söylerken uçtu ve kasap dükkanında bir etin üzerine kondu. Kasap elindeki bıçağı o mağrur arının üzerine öyle bir vurdu ki onu iki parçaya böldü ve yere attı. Karınca gelip onu ayağından çekti ve şöyle dedi: Nice bir anlık şehvet vardır ki sahibini uzun zaman üstünde bırakır. Arı ise beni istemediğim yere götürme dedi. Karınca da kim hırs ve şehveti sebebiyle dilediği, arzu ettiği yere konarsa onu istemediği yere götürürler diye karşılık verdi. İki hak dostu arasında geçen, insanın hak katında değerini ifade eden kıymetli bir kıssa. Tezkiretül Evliya kitabından insanın hak katında değerini ifade eden bir kıssa. Tabiinden alim, fazıl, muhaddis ve Sufi Abdullah bin Mübarek haccı ifa ettikten sonra Mekke'de haremde yakaza halindeyken semadan iki melek gelir, biri diğerine: Bu sene 600 bin kişi hac etti. Hepsinin haccı Şam'da Ali bin Muvaffak ismindeki bir ayakkabı tamircisinin yaptığı salih amel hürmetine makbul oldu. Bu kişi hacca gitmeye niyet etti, lakin gidemedi. Onun yaptığı bir amel hürmetine bu kadar hüccacın haccı kabul edildi der. Abdullah bin Mübarek uyku ile yakaza arası olan bu halden uyanınca merak ve hayret içinde kaldı. Şam kervanı ile Şam'a gitti, o zatı bulup sordu. Sen hacca gitmediğin halde ne amel işledin? Ali bin Muvaffak, Abdullah bin Mübarek gibi meşhur bir zatı karşısında görünce önce çok şaşırdı, heyecandan bayıldı. Kendisine geldiğinde ise şöyle anlattı. 30 senedir hacca gitmeyi arzu eder dururdum. Ayakkabı tamirinden 300 dirhem para biriktirdim. Hac yolculuğuna niyet ettim, hamile karım. Komşudan et kokusu geliyor, bana bir parça et ister misin dedi. Komşuma gittim, durumu anlattım, komşum ağladı. 7 gün oldu ki çocuklarım açtır. Yolda ölü bir hayvan buldum. Ondan bir parça kestim, şimdi onu kaynatıp çocukları avutuyorum. Helal bir gıda bulamaz isem mecburen onu yedireceğim. İsterseniz vereyim. Fakat bu kaynayan et bunlara ölümle burun buruna geldikleri için helal, size ise böyle bir zaruretiniz olmadığı için haramdır dedi.
Ali bin Muvaffak devamla, bunu duyunca sanki içimden bir parça koptu. Binbir zorlukla biriktirdiğim bu 300 dirhemi ona verdim. Ya Rabbi, hac niyetimi kabul et diye Rabbime iltica ettim dedi. Bunun üzerine Abdullah bin Mübarek, Rabbim bana rüyada doğruyu bildirmiş dedi. Bu hadise Rahman ve Rahim olan Rabbimizin bize gösterdiği bir merhamet bereketidir. Rüyadaki zuhuratla haçtan misal verilmesi, ibadet hayatında da merhametin ne derece mühim bir rol oynadığını ifade etmektedir. Diğer manada hac, beden elbisesinden sıyrılıp ruhun derinliğine kavuşabilmeye gayret ederek nefsani kasırgalardan kurtulmaya çalışmaktır. Sırf şekille ruhi bir derinliğe ulaşamayacağına dair Beyazid-i Bestami Hazretlerinden şu kıssa meşhurdur. Müritlerden biri, kürkünüzden bir parça verseniz de teberrüken üzerimde taşısam der. Beyazid Bestami Hazretleri cevaben, oğlum sen adam olmadıktan sonra Beyazid'in kürküne değil, derisini yüzüp içine girsen fayda vermez buyururlar. Ya Rabbi, rahmetinde sınır tanımayan rahmetini, merhametini çekme bir an bile üzerimizden. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, aline, ashabına ve ihvanına senin razı olacağın şekilde ve onun hakkını eda edecek bir surette salat ve selam et. Bize ve dinimize selamet ver. Allah'ım, bize dünyada da ahirette de iyilikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.